Merhaba, ben İnşaat Mühendisi Yasemin Aktaş. Bu videoda ProtaStructure'da kompozit döşemelerin modelleme, analiz ve tasarım prensiplerinden bahsedeceğim. Kompozit döşeme sistemleri çelik kirişler üzerine yerleştirilen trapez saç ve donatılı betonun birlikte çalışmasıyla meydana gelir. Trapez saç beton prizini alana kadar kalıp görevi görür ve beton prizini aldıktan sonra pozitif çekme donatısı görevi görmektedir. Genellikle geniş açıklıklı bölgelerde ekonomi sağlamak amacıyla kompozit döşemeler tercih edilir. Öncelikle kompozit döşemeyi oluşturan eleman tanımlarından bahsedelim. Kompozit döşemelerde taşıyıcı elemanlar çelik kirişlerdir ve birincil ve ikincil kiriş olarak sınıflandırılır. Bu hem yönetmeliklerde hem de ProtaStructure'ın içerisine entegre edilmiş bir şekilde karşımıza çıkar. İkincil kirişler tali kirişler olup üzerindeki trapez saç ve donatılı beton ağırlığını birincil kirişlere aktarırlar. Bu aşamada betonarme ile çelik kiriş arasında aderansı sağlayan kayma çivisi adını verdiğimiz elemanlar bulunur. Kayma çivisi uygulama aşamasında saplama, stat çivisi, başlıklı kayma kaması gibi farklı isimlerle karşımıza çıkabilir. Görselde de belirtildiği gibi trapez sacın hadve yönü ikincil kirişlere dik olarak yerleştirilir. Bu aşamada ana taşıyıcı olan birincil kirişlerde iki farklı durum söz konusudur. Birincil kirişler tasarımcı tarafından kompozit kiriş olarak tasarıma dahil edilebilir ya da sadece ikincil kirişleri taşıyacak şekilde tasarlanabilir. Dolayısıyla burada iki farklı tip bulunmakta ve bu tipler için ProtaStructure'da hızlı yönlendirme araçları da bulunuyor. Birazdan uygulamalı olarak model üzerinden bu detayları anlatacağım. Şimdi ProtaStructure'da hızlı modelleme teknikleriyle kompozit döşeme tanımını uygulamalı olarak incelemeye başlayalım. ProtaStructure'da modellemeye başlamadan önce yapmamız gereken birkaç ayar bulunmakta. Bunlardan biri bina menüsündeki ayar merkezinde yer alan yönetmelik seçimi. Yönetmelik seçiminde kompozit döşemelerde kullanılacak olan yönetmelik çelik tasarım yönetmeliğine bağlıdır. Dolayısıyla çelik tasarım yönetmeliğini seçtiğimizde yönetmelik koşullarına bağlı olarak kompozit döşeme yönetmeliği de seçili hale gelir.
Diğer bir konu da kompozit eleman ayarları. Burada ProtaStructure'ın ön ayarlarını görmektesiniz. Siz de projenize başlamadan önce bu ön ayarları kendi standartlarınıza göre ya da kendi uygulamanıza göre değiştirip modellemeye başlayabilirsiniz. Burada yapacağınız değişiklikleri tasarım aşamasında da yapabiliyorsunuz. Yani eleman bazında herhangi bir ayarı değiştirebilirsiniz. Burada gördüğümüz ayarların en başında analiz kompozitlik derecesi gelmekte. Analiz kompozitlik derecesi ProtaStructure'da %50 olarak belirlenmiştir. Aynı zamanda tasarım kompozitlik derecesi de %50 olarak dikkate alınır. Analiz ve tasarım kompozitlik dereceleri arasındaki fark %10 olarak sınırlandırılmıştır. Yani eğer %10'dan küçük bir değer varsa program sizi hiçbir şekilde uyarmaz. Ancak %10 sınırından fazla bir tasarım kompozitlik derecesi seçimi yaptıysanız program sizi belli bir noktada uyaracaktır. Ve bu durumda da analiz kompozitlik derecesini değiştirerek analizi tekrar etmeniz gerekir. Devam ettiğimizde stat bilgilerini görüyoruz. Statlar için ProtaStructure içerisinde bir kütüphane yer almaktadır. Bu kütüphanedeki bilgiler yine bina menüsündeki kütüphaneler bölümünde de yer alır. Döşemenin kalınlığına uygun olarak pas payını dikkate alıp stat yüksekliğini bir ön bilgi olarak seçmemizde fayda var. Eğer seçmiş olduğunuz stat çapı ya da yüksekliği geometrik koşulları sağlamazsa tasarım aşamasında ProtaStructure bu konuda sizi bilgilendirecektir. Örneğin 120 milimlik bir döşeme kalınlığı seçmek istiyorsunuz. Bu durumda 30 milim pas payını çıktığımız zaman kalan 90 milim içerisinde stat yüksekliğini seçmemiz gerekir. Örneğin burada 19/75 tipini seçebiliriz. 19 başlık çapını, 75'te stat çivisinin yüksekliğini belirtmektedir. Artı butonuna basarak kütüphaneye yeni statlar ekleyebilirsiniz. Tamam ile kapatalım. Benzer şekilde trapez sac içinde bir kütüphane bulunmakta. Yine kütüphanenin dışında bir trapez sac tipi eklemek isterseniz artı butonuyla ekleyebilirsiniz. Burada bizim için önemli olan trapez sacın kalınlığıdır. Tasarımcı mühendis tasarımda kullanılacak olan trapez sacın kalınlığına karar vererek burada değişiklik yapabilir. Yine bizim için önemli olan trapezin yüksekliği de bu bölümde yazmakta. Tamamla pencereyi kapatalım. Devam ettiğimizde statların uniform ya da şaşırtmalı olarak yerleşimiyle ilgili bir ayar görüyoruz. Biz şu anda varsayılan olarak uniform dağılım yapalım. Yine tek sıra ya da çift sıra olarak statlar yerleştirilebilir. Tek sıra olarak devam ediyorum. Diğer bir konu da kiriş üzerindeki stat çivisinin birleşim noktasına mesafesi ile ilgili. Bu mesafeyi 5 santim olarak ayarladık. Dilerseniz bu mesafeyi değiştirebilirsiniz. Ters sehim deplasman oranı da %80 olarak belirlendi ve hasır donatı üzerinde yer alacak olan pas payı da 3 santim olarak belirlendi. Tamam ile pencereyi kapatalım. Genel ayarları tamamladıktan sonra yükleme menüsünden yük kombinasyonlarını oluşturalım. Yükleme hazırlayıcısından seçmek istediğim yükleri işaretliyorum. G, Q ve S yüklerini dahil edelim. Yatay yükler bölümünde de deprem yüklerini dahil ediyorum. Çelik elemanlar için ayrı bir çelik kombinasyon seti oluşturu işaretliyorum ve tamam ile pencereyi kapatıyorum. ProtaStructure bizim için kombinasyonları otomatik oluşturdu. Tamam ile pencereyi kapatalım. Şimdi modellemeye geçebiliriz. Model menüsünden ortogonal aks editörü ile aks sistemini oluşturalım. Aks sisteminde akslar arasındaki mesafeyi 600 santim olarak belirliyorum. Şimdi de kolonları tarama yöntemiyle hızlı bir şekilde ekleyelim. Burada kritik olan konu kirişlerin seçimi. Kirişleri trapez yönlerini dikkate alarak doğru bir şekilde seçmemiz gerekiyor kompozit döşeme tasarımı yaparken. Kiriş menüsü üzerinde birkaç saniye beklediğimizde kiriş komutlarının nasıl çalıştığı ile ilgili bilgi penceresi açılır. Aynı zamanda kısa videolar yardımıyla da komutların nasıl çalıştığını öğrenebiliriz. Komut üzerinde bir kez tıkladığımızda çelik kiriş, birincil kompozit kiriş, ikincil kompozit kiriş şeklinde bu çubuk elemanlara isimler verildiğini görüyoruz. Aslında çelik kiriş komutuyla da birincil ve ikincil kompozit kiriş tiplerinin ataması yapılabilir. Ancak biz hızlı yönlendirme yapabilmek için buraya birinci kompozit kiriş ve ikinci kompozit kiriş diye ekstra komutlar da ekledik. Aksi halde çelik kiriş komutunu seçtikten sonra iki kolon arasında bu kirişi oluşturabilirsiniz. Daha sonra kirişin özellikler penceresinden bu elemanın birincil kompozit kiriş olmasını sağlayabilirsiniz. Ya da doğrudan birincil kompozit kiriş seçimiyle modelleme yapılabilir. Kolonlar arasına tarama yöntemiyle ya da ilk ve son elemanı seçerek de kirişleri tanımlayabiliriz. Kiriş tanımlarken eğer ilk ve son elemanı seçtiğimizde ortada farklı bir eleman daha varsa bu elemanın bulunduğu noktada kirişin bölünüp bölünmemesiyle ilgili bir uyarı gelir. Biz bölünmesini isteyerek tamam diyoruz. Eğer buradaki kolonun üzerinden tek parça bir kiriş tanımlamak isterseniz hayır butonuna tıklayabilirsiniz.
Birinci kompozit kirişleri bu şekilde ayarladıktan sonra ikincillere geçelim. İkincil kompozit kiriş tanımlarken de yine iki kolon seçiyorum ve kirişleri tanımlıyorum. Gördüğünüz gibi tip ataması otomatik olarak ikincil kompozit kiriş gelmekte. Burada kesit değişikliklerini yapabiliriz. Aynı zamanda I ve J uçlarındaki serbestliklerini de ayarlayabiliriz. Biz kolonlara zayıf eksende bağlandığımız için mafsallı bağlantı uygulayalım ve güncelle butonuna basarak yaptığımız değişikliği uygulayalım. Bir kirişi eklediğimizde gördüğünüz gibi mafsal tanımlarından dolayı kirişin I ve J ucunda kırmızı noktalar görünmekte. Bu ifadeler eleman ucunda mafsal olduğunu ifade eder. Eğer herhangi bir ifade yoksa mafsal tanımı olmadığını anlayabiliriz. Bir kiriş üzerinde çift tıkladığımızda o elemanın özellikleri mouse'a yüklenir ve aynı özelliklerle farklı noktalarda da kirişler modelleyebiliriz. Kirişler üzerindeki akıllı noktaları kullanarak hızlı bir şekilde eleman ekleyebiliriz. Aynı zamanda kontrol butonuna bastığımızda da kirişler üzerine snap edebiliyoruz. Bu yöntem de uygulanabilir. Kirişleri bu şekilde tanımlayalım. İkinci kompozit kirişleri çubuk eleman gruplarıyla da oluşturabiliriz. Çubuk eleman gruplarında gördüğünüz gibi tip seçimi ikincil kompozit olarak görünmekte. Burada bizim için önemli olan kirişler arasındaki mesafeler. Dilerseniz kiriş sayısını belirterek eşit aralıklarla oluşturulmuş bir yerleşim düzenleyebilirsiniz. İki elemanı seçiyoruz ve arasına toplamda 4 kiriş, ilk ve son elemanı seçecek şekilde 3 boşluktan oluşan bir yöntem kirişleme seçildi. Benzer şekilde mesafe girişiyle de bunu ayarlayabiliriz. Örneğin 150 santim kullanmak istediğimizde iki elemanı seçip güncelleyebiliyoruz. Burada ilk ve son elemanların silinmiş olduğunu görüyoruz. Varsayılan olarak bu ayar seçilidir. Normal seçimi yapıp güncelle butonuna bastığınızda ilk ve son elemanlar da eklenecektir. Ekleme yöntemini iki kiriş arasında yapabileceğimiz gibi nokta seçerek, aks seçerek ya da bölge seçerek de yapabiliriz. Örneğin bölge seçimi yaptıktan sonra herhangi bir alanı seçtiğimizde bu alanda da hızlıca oluşturulabildiğini görüyoruz. Ancak bu durumda ikincil kirişlerin birincil kirişlere bağlanması prensibi gereğiyle açıyı değiştirmemiz gerekir. Diğer alanlarda da benzer şekilde uygulama yapalım.
Hazırladığımız bu modeli kompozit döşemeye geçmeden önce 3 boyutlu olarak açalım. Burada kirişlerin üst başlıklarının aynı hizada yerleştirildiğini görüyoruz. Hatırlarsanız özellikler penceresinde de üst başlıkların aynı hizada olmasının varsayılan olarak kabul edildiğini anlatmıştık. Kompozit döşeme elemanlarını tanımlayarak devam edelim. Model menüsünde çelik elemanlar bölümünde kompozit döşeme komutu yer alır. Burada iki farklı uygulama yöntemi görünmekte. Bunlardan birincisi iki çapraz nokta seçerek uygulama yöntemidir. Özellikle kare, dikdörtgen gibi geometrilere sahip döşemelerde kullanılabilir. Diğer yöntemde ise ikiden fazla nokta seçimi yaparak döşeme yerleşimini farklı geometrilerde uygulayabiliriz. İki nokta ile seçim yaparak uygulamaya başlayalım. Öncelikle birinci noktayı seçiyoruz. Ardından ikinci noktayı seçmek için imleci hareket ettirdiğimizde ön izleme görünümünde kompozit döşemenin hangi alana yerleştirileceğini de görebiliyoruz. İkinci noktayı seçtiğimizde kompozit döşeme özellikler penceresi açılacaktır. Burada sol tarafta kompozit döşeme yerleşim tipi, yükleme bilgileri ve etkin alan bilgilerini görüyoruz. Sağ tarafta ise 3 boyutlu görünüm üzerinde hem birincil kirişler hem ikincil kirişler hem de döşeme elemanlarını görmekteyiz. Aynı zamanda magenta renkli olarak kirişlerin etkin genişliklerini de görüyoruz. Kiriş etkin genişlikleri beton prizini aldıktan sonra betonarme döşeme ile çelik kirişin birlikte oluşturduğu yeni kesitin üst başlığındaki etkin alanı belirtmektedir. Buradaki etkin alanlar hem sağ hem de sol taraf için ProtaStructure tarafından otomatik oluşturulur. Bu değerler otomatik oluşturulabileceği gibi kullanıcı tarafından da değiştirilebilir. Yapılan değişikliklerin tekrar ProtaStructure'ın hazırladığı ayarlara döndürülmesi için sol alt köşedeki butonlar kullanılabilir. Kompozit döşemeler yerleştirilirken iki farklı uygulama tipi vardır. Bunlardan birincisi hem birincil kirişlerin hem de ikincil kirişlerin kompozit kiriş olarak tanımlandığı durumdur. Bu durumda kompozit döşeme elemanı hem birincil hem de ikincil kirişler üzerine yerleştirilir. Aynı zamanda etkin alanlar birincil ve ikincil kirişler için hesaplanır. İkinci yerleşim yönteminde ise sadece ikincil kirişler kompozit kiriş olarak tasarlanır. Birincil kirişler bu aşamada sadece taşıyıcı görevi görür ve kompozit kiriş olarak tanımlanmaz. Betonarme döşemede kullanılacak olan malzeme bilgisi bu bölümden seçilebilir. Farklı malzeme kaliteleri seçilebileceği gibi kütüphaneye yeni eklemeler de yapılabilir. Aynı zamanda hasır donatı için kullanılacak olan malzeme bilgileri ve hasır tipleri de kütüphaneden seçilebilir.
Betonarme döşeme altında yerleştirilecek olan çelik trapez saç bilgileri yine kütüphaneden seçilir. Burada önemli olan çelik sacın kalınlığıdır. Bu kalınlığı belirleyerek devam etmemiz gerekmekte. Betonarme döşemenin kalınlığını bu bölümden ayarlıyoruz. Burada hem kalınlık hem de trapez sacların yerleşim açısı önemli. Buradaki döşeme kalınlığını 12 santim olarak belirleyelim. Gördüğünüz gibi döşeme kalınlığını değiştirdiğimizde döşeme ağırlığı otomatik olarak hesaplandı. Açı bilgisi ise trapez sacın hadvelerinin yönünün yerleştirilme şeklini ifade eder. Burada hadvelerin yönünün ikincil kirişlere paralel olarak yerleştirildiğini görüyoruz. Hadvelerin ikincil kirişlere dik olarak yerleştirilmesi gerekir. Dolayısıyla buradaki açıyı 90 derece olarak değiştirip şekilde de bunu teyit edebiliyorum. Hemen alt kısımda yük bilgilerini görüyoruz. Kompozit döşemelerde yük bilgilerini bu kısımdan hızlıca tanımlayabiliriz. Aynı zamanda yük editörü kısmından da ekstra yük bilgileri tanımlanabilir. ProtaStructure biraz önce bahsettiğim gibi döşemenin kendi ağırlığını otomatik hesapladı. Bu ağırlık içerisinde beton ağırlığı, hasır donatı ağırlığı ve trapez sac ağırlığı yer almaktadır. Ve bunlar program tarafından otomatik dikkate alınır. Diğer bir seçenek inşaat aşamasında kullanılacak olan hareketli yük değeri. Hareketli yük değerini genellikle montaj yükü olarak dikkate alabiliriz. Montaj aşamasında kullanılacak olan yüktür. ProtaStructure'da kompozit döşeme analizleri yapılırken iki aşamalı olarak analiz yapılır. Birinci aşama inşaat aşamasıdır. Bu aşamada elemanların zati ağırlıkları ve montaj yükü gibi hareketli yükler dikkate alınarak döşeme yükleri hesaplanır. Yani burada sadece düşey yükler altında bir hesap yapılmış oluyor. Daha sonra ikinci aşamada ise kompozit döşeme aşaması hesabı. Bu aşamada da beton prizini aldıktan sonra artık servis durumuna geçilmiş oluyor ve servis durumunda iken yükleyeceğimiz hareketli yükler, zati yükler, kar yükü gibi değerler dikkate alınarak analiz tekrar ediliyor ve tasarımlar iki aşamalı olarak yapılıyor. Buradaki hareketli yükü de 0.05 ton bölü metrekare olarak dikkate alalım. Devam ettiğimizde artık kompozit aşamasının yük bilgilerine geldik. Kompozit aşamasındaki zati ağırlık beton prizini aldıktan sonra üzerine eklediğimiz kaplamanın ağırlığıdır. Bu değeri 0.05 ton bölü metrekare olarak dikkate alıyorum.
Yine hareketli yük bilgisini dikkate almamız gerekiyor. Burada aynı zamanda programın sunduğu kütüphaneler de yer almakta. Yönetmeliklerin atıfta bulunduğu yük değerlerini kütüphaneden hızlıca seçebiliriz. Örneğin oda seçimi yapalım. Hareketli yük için de yine oda seçimi yaparak devam edelim. Gördüğünüz gibi değerler kütüphaneden otomatik çekildi. Dilerseniz buraya kendiniz manuel olarak da değer girişi yapabilirsiniz. Aynı zamanda çatı hareketli yükü, kar yükü gibi ya da yağmur yükü gibi değerler de bu bölümde tanımlanabilir. Tamamıyla pencereyi kapatalım ve kompozit döşeme yerleşimini inceleyelim. Burada hadvelerin yönünün 90 derece olarak ayarlandığını görüyoruz. Aynı zamanda ikincil kirişlerin düşey offsetlerinin döşeme yüksekliği kadar aşağıya kaydırıldığını görmekteyiz. Kirişin özellikler penceresinden offset değerine baktığımızda -12 santim olarak yerleşimin düzenlendiğini görüyoruz. Bu işlem program tarafından otomatik yapıldı. Genellikle mimari projelerde betonarme döşemenin üst kotu referans olarak gösterildiği için bu şekilde uygulama yapılmakta. Ancak yine de dilerseniz tüm ayarları 3D bölümündeki offset kısmından değiştirebilirsiniz. Burada fiziksel offset ayarlarının değiştirildiğine de dikkat çekebilirim. Şimdi de diğer kompozit döşeme yerleşim tipini uygulayalım. Birinci noktadan sonra kompozit döşemeyi yerleştirmek istediğimiz alanın çevresini seçiyorum. Seçim tamamlandığında yine kompozit döşeme özellikleri penceresi açılır. Dikkat edecek olursanız bir önceki yaptığımız ayarlar aynen uygulandı. Yük bilgileri ya da döşeme yerleşim tipi gibi seçenekler otomatik olarak geldi. Yine özellikle trapez sacın yönü de 90 derece açıyla yerleştirilmiş oldu. Yine tamamla pencereyi kapatıyoruz. Şimdi burada ikinci yöntemi uygulamıştık. Dilerseniz bir tane de birinci yöntemi uygulayabileceğimiz bir alan oluşturalım. Hızlıca kolon ve kirişleri ekliyorum. Yine birincil kirişler ve ikincil kirişlerin tip atamalarına dikkat ederek bu yerleşimi uyguluyoruz. Aksi halde kompozit döşeme elemanları çelik kirişleri tanımayabilir. Kompozit kirişlerimizi ekledikten sonra döşeme yerleşimini yapalım.
Bu kez birinci yerleşim tipini seçiyorum. Gördüğünüz gibi hem sol taraftaki, yani diğer döşemenin betonarme kısmından gelen efektif genişlik hesaplandı. Hem de birincil kirişler kompozit olarak olacak şekilde efektif genişlikleri hesaplanarak dikkate alındı. Tamamla pencereyi kapattık. Bu kez yine kirişlerin yerleşimini kontrol edecek olursak birincil kirişlerin de döşeme kalınlığı kadar offset ayarı tanımlanarak aşağıya yerleştirildiğini görebiliyoruz. Evet, genel olarak modellemeyi bitirdik ve ProtaStructure'da kompozit döşeme oluştururken nelere dikkat etmemiz gerektiği konularını anlatmaya çalıştık. Bu aşamadan sonra bina analizi ve kesit tasarımlarına geçiyoruz. Bu bilgileri de bir sonraki videomuzda anlatacağım. Bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.